Oyuncakçı dükkanındaki sihirli gece. Oyuncakçı dükkanı kapanıyordu. Işıklar bir bir söndü. Rafta tek başına oturan yeni ayıcık Pamuk, kendini çok yalnız hissetti. Kocaman dükkanda ondan başka kimse yokmuş gibiydi. "Merhaba," diye fısıldadı yanındaki raftan bir ses. Bu, pırıl pırıl tütüsüyle güzel balerin Lale'ydi. "Neden suratın asık, küçük ayıcık?" Pamuk, "Ben yeniyim," dedi. "Burada kimseyi tanımıyorum." Lale zarif bir hareketle onun rafına atladı. "Merak etme," dedi neşeyle. "Şimdi tanışırsın." Tam o sırada vız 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 diye bir ses duyuldu. Tekerlekleri üzerinde hızla yanlarına gelen küçük, metal bir robottu bu. "Ben de Vız, maceraya hazır mısınız?" Lale sevinçle el çırptı. "Harika bir fikir. Önce oyuncak trene binelim." Vız'ın tekerlekleri heyecanla kendi etrafında döndü. Üç arkadaş birlikte oyuncak trenin en arkadaki vagonuna bindiler. Vız bir düğmeye bastı ve tren yavaşça hareket etmeye başladı. Çuf çuf. Tren, bloklardan yapılmış kulelerin ve oyuncak bebek evlerinin yanından geçti. Lale, vagonda kendi etrafında bir balerin gibi dönerek dans ediyordu. Trenden sonra renkli blokların olduğu köşeye gittiler. Birlikte çalıştılar ve gökkuşağı gibi rengarenk, kocaman bir kule yaptılar. Güneşin ilk ışıkları pencereden süzülmeye başlayınca, Lale, "Artık yerlerimize dönme zamanı," dedi. Pamuk gülümsedi. Artık hiç yalnız değildi. Bütün oyuncaklar sessizce raflarına geri döndü. Pamuk, yeni arkadaşlarını düşünerek mışıl mışıl uykuya daldı. Sabah dükkan açıldığında yeni bir günü karşılamaya hazırdı.